CHP Edirne İl Başkanı Yücel Balkanlı ve İl Yönetim Kurulu üyeleri son günlerde Meriç, İpsala, Havsa ve Yeni Karpuzlu'da bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaretler kapsamında ilçe başkanlıkları, belediye başkanlıkları ve esnafla bir araya gelen CHP heyeti, yurttaşların sorunlarını ve taleplerini yerinde dinledi. Meriç'te ilçe başkanı Ali Çetin ve yönetimini ziyaret eden heyet, ardından çarşı ve pazarda vatandaşlarla buluştu. İpsala'da ise ilçe başkanı İsmail Göksu ve yönetimiyle görüşen Balkanlı, ilçede esnafın ve halkın nabzını tuttu. CHP heyeti ayrıca Yeni Karpuzlu Belediye Başkanı Ahmet Köprülü ve Havsa Belediye Başkanı Hüseyin Özden'i makamlarında ziyaret ederek belediye çalışmaları hakkında bilgi aldı. Havsa İlçe Başkanı Memduh Doğramacıoğlu ve yönetimiyle de bir araya gelen İl Başkanı Balkanlı, örgüt çalışmaları ve yerel sorunlar üzerine değerlendirmelerde bulundu. CHP Edirne İl Başkanı Yücel Balkanlı, ziyaretlerde yaptığı açıklamada, Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman halkımızın yanında, yerel yönetimlerimizin destekçisiyiz. Birlikte üretiyor, birlikte yönetiyoruz ifadelerini kullandı.